Arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu Brawl Stars'ta bu karakteriyle oynayacağım. 1219 kupamız var. 10.000'e çok az kaldı. İnşallah oluruz. Bana destek olursanız çok iyi olur bu arada. Çünkü yani iyi olur. Sadece mutlu olurum bu. Yani güzel olur bence. Hemen girelim. Yani destek olursanız daha iyi olur. Neden dersiniz? Çünkü neden olmasın yani, güzel yani. Destek olmak isteyen olsun, like atsın, abone olsun, yorum yapsın.
By the spirits.
Yani ben ilk killimizi aldım. Çok güzel. Bu çok yavaş oluyor bununki ya. Ben direkt adamlar oynayacağım bu arada. Çünkü bu fazla vuruyor. Fazla vurduğu için şey oynuyorum.
One breath, one shot.
Kaç 1300 vuruyorum. Çok güzel.
The wind speaks to me.
Çok güzel bu arada. İkinci maça geçeceğim. Uzatmayacağım. Şöyle bir baktım da çok iyi oynayan biri yok da El Primo sıkıntı. Bir Mortis. Ama alırsam çok güzel. 3 yükümüz oldu. Bak, çok hızlı kişiler oluyor.
I have been blessed by the spirits.
Şunu da alacağım. İyi var.
One breath, one shot.
Allah'ım, öleceğim. Çok güzel. Altı yükümüz var. Nerede bu?
Mind is clear.
Nerede iki kişi? Çok güzel. Hemen üçüncü maça geçelim. Uzatmayacağım. Kim var? El Primo var. Çok Jin var. Dynamike var. Mr. B var. Çok biri yok. El Primo'yu direkt alabilirim bu arada.
My mind is clear.
Öl artık. Bu nasıl ölmez ya? Abi çok iyi. 52 can, 52 can. Oha, nasıl aldım ben onu be? Abi hiç yükümüz yok ama. Mr. B mi kaldı ki sana? 6 yükümüz oldu ama. Oğlum her yerde yük var. Nerede kalan bu? Bu nerede? Bulduğumda kaydı geri açacağım. Ay, yani çok saçma şekilde öldü yani. Çok bir şey yok.
We must fight for peace.
Yani direkt adamı da alacağım bu arada. Üstte var. Öldük öldük öldük. Evet öldük.
Much to learn. We must fight for peace.
Hemen. Şunu alamam bu arada. Alabilirim hemen. Hemen şuna. Emz var aşağıda. Belli varmış. Öldü bu.
Day and night cannot dwell together.
Güzel, 4.
Patience is the key.
Kaydı geri açarım yani. Şimdi adam yok ya, sıkılmayın. Diyeceğim, kapatmama gerek kalmadı.
My aim is true.
Öl. Öl. Güzel, 2 2. Ben bulduğumda kaydı geri açarım. Buldum.
The wind speaks to me.
Şurada. Hamster gitti. Görmedi.
Patience is the key.
Çok güzel. 6. maça geçelim.
Peace.
6. maçtayız. Ben direkt birini alırsam ne olur ya? Hadi ilk kişi biz mi? Hayır, evet. İlk kişi biz öldürdük. Abi çok güzel, iki kişi aldık.
I have been blessed by the spirits.
Çok güzel. 3 yükümüz var. İdeal yük. Biri yok galiba. Nerede oğlum bu kişiler? Şurada.
I have been blessed by the spirits.
Çok güzel. 7 yük. Güzel bir yük. İki kişi nerede? Bulduğumda kaydı geri açarım. Burada.
Fly like an eagle.
Adam ölmüş. 7. maça geçelim. Şurada. Alırım. Abi çok iyi aldım ha. Ay, tam like'lık ha.
The weakness of the enemy makes our strength.
Can dol.
I have been blessed by the spirits. And speaks to me. My mind is clear.
Aldım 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 aldım. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi biri yok yani, karakterler iyi değil.
I fight for my ancestors.
Bu zaten canı 3000, bu ölür zaten hemen. Bu ölecek zaten. Yani bunu yaşama diye bir şansı yok. Ben direkt adamlar oynayacağım. Hiç yük kasmayacağım bu sefer. Hiç yük kasmadan adam öldüreceğim bu sefer. Ama orada burada hiç kimse yok benden başka. Abi yok, almayacağım yine yükleri. Sadece insanlardan, yani karakterlerden düşenler. Al alma yok.
May you find peace.
Alma alma, güzel.
Yeah.
Koş vuruyor ki. Of, bayağı vuruyor.
My aim is true. Yeah.
Frank.
Gel buraya, gel buraya. Kendiliğinden öldü zaten. 9. maça geçelim. 9. maç. Abi hemen bu adamı öldüreceğim. Abi ilk kişiyiz. Şunu da al. İki yük olalım. Buradan çok indirmedi bunun canını. Alalım. 3 yük. Şurada bir Frank var.
My mind is clear.
Abi güzel. Kaçırma tuzak çekti. Tuzağa yakalandım. Alırdı aslında o beni de almadı. Bilerek almadı o beni.
My aim is true. The weakness of the enemy makes our strength.
Nerede ki bu?
The weakness of the enemy makes our strength.
Çok güzel. 10. maça da geçelim. Yanımda Tara var. Tara'yı hemen alırım bu arada.
Fight for peace.
Abi ilk killimizi çektik. Abi. Full 3 kişi zaten ben aldım. Full 3 kişi ha. Burada bayağı bir çatışma var. Alırım. Bu 10.
Patience is the key.
maçta bitti. Kazandığımız kupa 108 kupa. 1327 olmuşuz. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Bay bay.